Lakshmi!
Şşş.
Ne oldu?
Malişka tam buraya baktıktan sonra tepki vermişti. Pederin burada olduğunu düşündüm. Ama değilmiş.
Ne oldu? Dinle Ayuş. Komiser Durga da bizim gibi pederden şüpheleniyor. O da Balvinder olduğunu düşünüyor Ayuş. Evet.
Balvinder mi?
Neden şaşırdın ki yenge? Ben de Balvinder diye düşünmüştüm.
Ölsem daha iyiydi. Herkes benden şüpheleniyor. Durga beni yakalarsa kesinlikle çok kötü şeyler yapar. Yakalanırsam beni ormana götürüp kesinlikle vurur. Gözümün yaşına bile bakmaz. Bu sefer çok kötü sıkıştım. Hepsi Malişka'nın yüzünden. Şu işe bir bak.
Olsun, sen merak etme Lakshmi. Seni bir an bile yalnız bırakmayacağım. Gel hadi, töreni tamamlayalım. Gelin.
Rishi abi.
Ne var?
Rishi abi, bak burada.
Burada ne varmış? Hiçbir şey yok. Daha önce baktınız, Malişka'da bir şey yok dedi. Neden hala buradasınız?
Bir saniye. Bunu Malişka mı söyledi?
Evet.
Rishi abi, Rishi abi, içimden bir ses suçlunun burada olduğunu söylüyor. O burada saklanıyor. Lütfen, lütfen güven bana Rishi abi. Bence o hala burada. Onu burada arayalım lütfen. Güven bana.
Rishi, Ayuş doğru söylüyor. Aramamız lazım.
İyi olur. Her tarafı arayalım. Eğer buradaysa bizden kurtulamayacak.
Tamam.
Önce ben döveceğim, sonra da komisere vereceğiz. Hadi arayalım.
Evet.
Hadi.
Ah!
Oh! Sen her seferinde bunu bilerek mi yapıyorsun yoksa?
Neyi?
Bu işte. Benimle kafa tokuşturmayı, bana yaklaşmak için mi bu? Bundan başka bir bahanen yok mu gerçekten?
Kara köpek ısırmasın diye.
Sokak köpeği bile olamıyorum. Kaçacak delik bile bulamıyorum. Isıramıyorum. Tek yapabildiğim havlamak.
Hem yaklaşmak için kafa tokuşturmak gibi bir bahaneye ihtiyacım yok. Hiçbir bahaneye ihtiyacım yok. İstediğim zaman... Yani...
Fark ettiniz mi bilmiyorum. Sevgiyi farklı şekilde ifade ediyorsunuz. Ama farklı değilsiniz. Ve ben gerçekten sizin ayrılmamanızı diliyorum.
Nasıl ayrılacaksınız? Artık ayrılamazsınız. Yani siz zaten evlisiniz. Rishi abi, sen de ona aşıksın. Her şey tamam.
Hayır, bak sen...
Hayır Rishi abi, hayır. Bugün bunu yapma. Bugün yengemi kim kurtardı? Sen kurtardın. Neden? Aşk, sevgi, ilgi, hayranlık, ne dersen de. Rishi abi, onun incinmesini istemiyorsun. Ve bak, ona bir şey olmadı. Neden? Senin aşkın sayesinde. Alo, affedersiniz. Ben buradayım. Hatta 2 saattir burada size iltifat ediyorum. Değil mi? Benim sevgili abim ve saygıdeğer yengem. Birbirinizin gözlerinde daha sonra kaybolun. Şu anda aşkınızın düşmanı olan o dolandırıcıyı ve suç ortağını bulmaya odaklanmamız gerekiyor.
Doğru.
Tabii doğru. Hadi bulalım.
Perdenin arkasına bakalım.
Sana geliyorum Tanrım. Lütfen ölünce beni cehenneme atma. Çünkü şimdi büyük bir dayak yiyeceğim.
Rishi! Sen ne yapıyorsun? Sen de mi burada bekliyorsun? Lakshmi'yi almaya gelmemiş miydin? Herkes aşağıda bekliyor Rishi. Gidelim lütfen. Orada durmuş neye bakıyorsun? Rishi, babaanneyi düşünsene, kadın kaç yaşında? Aşağıda kaç kere Lakshmi'yi sorup durdu. Bu tören onun için önemli. Daha ne kadar bekleyecek?
Evet, aslında haklısın. Babaannemi bekletmeyelim. Lakshmi, Ayush, gidelim hadi.
Evet, gitmemiz lazım.
Hadi gidiyoruz.
Biriniz beni öldürün de kurtulayım. Yavaş yavaş canımı alıyorlar. Bari ölürken huzur verin bana. Bu sefer gittiler. Nasıl çıkacağım buradan? Tek bir yolu var. Her şeyden vazgeçip balkondan atlamak. İntihar notuna da Rishi'nin, Ayuş'un, Lakshmi'nin, Malişka'nın ve cadı annesinin adını yazarım. Zaten onlar yüzünden buradayım.
Buldun mu?
Hayır ama burada bir yerde.
Tetikte ol. Onu bulacağız.
Yandın Ballu. Artık geri dönüş yok. Dönersem ölürüm. Artık ilerlemek zorundayım. Sadece ilerlemeliyim.
Bulduk, bulduk işte.
Kimi? Balvinder mı?
Evet. Bak işte karşında.
O mu? Balvinder sarı mı giymiş?
Evet. Kılık değiştirmiş. Hadi git yakala onu.
Dur bekle.
<laughs>
Şaka mı yaptın yani?
Tabii ki. Bir kadının Balvinder olduğunu düşünürsen sana aynen böyle gülerler işte. Bak. Ben de bu kalemden bahsediyordum. Amirimizin kalemi kaybolmuştu.
Oo.
Bulduk işte. Ve aynı bu kalem gibi Balvinder da bulunacak. Tıpkı bunun gibi burnumuzun dibinde.
Bu sefer şansım yaver gitti. Dövülmekten kurtuldum. Şimdilik güvendeyim. Bu bana yeter. Eğer yaşayabilirsem hayatımın tadını çıkaracağım. Buradan hemen gitmeliyim.
Şuna bak. Bugünlerde kadınlar neden böyle oldu? Bu da erkek gibi yürüyor.
<laughs>
Bu kadar komik olan ne?
Eğer sen şaka yapıyorsan ben de gülmeliyim.
Amol, Alya, gelişme var mı?
Aa, kaleminiz efendim, az önce buldum.
Teşekkür ederim. Peki ya sahte peder? Onu buldunuz mu?
Peder mi?
Evet.
Aa, onu daha bulamadım.
Birdenbire nereye kayboldu acaba?
Bence kaçmıştır. O Balvinder mıydı efendim?
O olduğundan şüpheleniyorum. Ama henüz elimde kanıtı yok. Neyse, bunu daha sonra konuşalım.
Peki ya sorgulamamız gereken şahıslar ne olacak?
Tören hala devam ediyor. Uzun zaman alacak. Lakshmi olayından sonra ev halkı hala endişeli. Bence başka zaman gelmeliyiz.
Ama biz de töreni yarıda bırakamayız. Bu uğursuzluk getirir.
Bizim törenimiz yaptığımız iştir. Yarım kalmaması gereken şey üstlendiğimiz görev. Her neyse, içerideki pederle konuştum. Tören bitene kadar evde sadece aile üyelerinin olması gerektiğini söyledim. Merkezde çalışmaya devam edebiliriz. Tamam mı? Gidelim.
Bu Lakshmi'nin sorunu ne? Niye böyle az solistler gibi davranıyor? Bir sağlık sorunu yoksa neden gelmiyor? Neden bekletiyor? Töreni kim yapacak?
Bu töreni kim istedi? Lakshmi. Başına gelen kazaya rağmen töreni bitirmekten kim söz etti? Lakshmi. Onun asolistlik yaptığını nasıl söyleyebilirsin? Eğer başına gelenlerden sonra bizi suçlamış olsaydı o zaman ona asolist diyebilirdin. Ama tek kelime bile etmedi.
Anne.
Sen susar mısın? Kimsenin tarafını tutmuyorum. Sadece gördüğümü söylüyorum. Peki ya sen? Lakshmi'yi merak etmeyin. O sorumluluklarının farkında. Hiçbir yere gittiği de yok. Birazdan gelir.
Peki bu arada şöyle biraz oturalım ha?
Komiser Durga Devi nerede?
Az önce gördüm gidiyordu. Önemli işlerim var dedi.
Aa evet. Teşekkür ederim.
Hadi.
Anne, beni mi çağırmıştın?
Ben mi?
Evet, Malişka öyle söyledi.
Ben kimseyi çağırmadım.
Gördün mü? Ben biliyordum. Nerede o? Hesap soracağım.
Ayuş, ne olursa olsun kendine hakim olmalısın. Malişka ya da Kiran teyze hiçbir şeyden şüphelenmemeli. Balvinder'le Malişka'yı bildiğimizi anlamasınlar.
Balvinder kaçmış. Bana telefonla ulaştı, mesajla.
Çok şükür. Sonunda kaçabildi. Onu kurtardım, yoksa yakalanacaktı. Yemin ederim ona ihtiyacım olmasaydı yüzüne bile bakmazdım.
İşte orada. Ne o Malişka? Bir köşede durmuş ne fısıldaşıyorsunuz bakalım?
Anlamadım.
Sen mi anlamadın? Peki şunu söyler misin? Neden çağrılma konusunda yalan söyledin? Hemen dedin. Kimse bizi çağırmıyormuş. Neden o odadan çıkmamızı istedin? Neden? Orada biri mi vardı?
Ayuş.
Hırsız, hayalet. Her kimse.
Ayuş.
Ne dersin Malişka? Birini kurtarmak için bizi sepetlemiş olabilir misin acaba?
Ayuş. Bir şaka sınırı aşınca artık komik olmuyor.
Şaka yapmaya başlarsam bütün sınırları aşarım Malişka. Şaka yaptığımı kim söyledi?
Saçma sapan konuşma o zaman. Gerektiği kadar konuş yeter. En azından benimle.
Malişka.
Yapma. Yapma, yeter artık. Buna tahammülüm yok. Ne sanıyorsun sen beni? Kimim ben? Nilam teyze.
Öğretmene şikayet edecek. Geri geleceğim.
Nilam teyze, bana söyler misin? Ben bu ailenin ferdi değil miyim?
Nasıl? Ah, tabii ki öylesin. Neden sordun bunu?
Hiç. Sadece şunu söyle. Ben bu ailede önemli miyim, değil miyim?
Evet Malişka, öylesin. Neden soruyorsun bunu?
Ayuş yüzünden.
Bunu söylediğim için üzgünüm ama bugünlerde kendisi bana ağzına geleni söylüyor. Daha yeni oldu. Beni suçladığını söyledi. Güya onlara yalan söylemişim, kandırıp size yollamışım. Burası benim evim değil mi teyze? Neden yalan söylemeye ihtiyacım olsun ki? Ben burada bir şey görsem, bir şey hissetsem söylemez miyim? İznim yok mu? Tabii ki konuşacağım. Misafir odasına gelelim. Oraya giden kimse dönmedi. Lakshmi gitti, orada kaldı. Onun peşinden Ayuş gitti. O da geri dönmedi. Sonra Rishi, Lakshmi'yi alması için Rishi'yi ben gönderdim. O bile dönmedi. Aşağıda bekliyordunuz. Herkesin aşağıda beklediğini söylediysen ve acele etmelerini istediysen bu yanlış mı? Yanlış bir şey mi?
Yanlış bir şey yapmadın ama sakin ol biraz. Bence doğru olanı yapmışsın. Biz de zaten uzun zamandır Lakshmi'yi bekliyorduk. Bu yüzden burada duruyoruz.
Aynen öyle. Burası benim evim. Bu tören benim. Her şeyi düşünmeyecek miyim? Bir sorun olursa çözeceğim, değil mi?
Evet, tabii ki yapabilirsin. Sorumluluk sahibi bir insan böyle düşünür zaten.
Annem ne dedi yenge? Bu törenin sorumluluğu Lakshmi'deymiş. Ama Malişka daha çok sahip çıktı. Onları çağırmaya bile gitmiş.
Malişka, öncelikle aklımdaki her şeyi burada söylemeye kalkarsam sen kimsenin yüzüne bakamazsın.
Ayuş.
Bir saniye yenge.
Görüyor musunuz? Şunu görüyor musunuz?
Ayuş.
Anne, neden yalan söylüyor?
Ne konuda yalan söylemiş? Niye bu kadar büyütüyorsun? Malişka'nın yalan söylediğini düşünüyorsan yine ailesi için söylemiştir. O hepimizi ailesi olarak görüyor. Yalan söylerse bunun adı sorumluluktur, yalan değil. Bu sorumluluğu Malişka üstleniyor. Lakshmi değil.
Neden hep Lakshmi'yi suçluyorsun? Lakshmi yukarıda bekledi çünkü bir şeyden şüphelenmişler. Ayuş ve Lakshmi sahte pederin üst katta saklandığını düşünmüş.
Sana bir şey sordum mu Rishi?
Şunu demeye çalışıyorum.
Rishi. Ayuş, şimdi bunları konuşmayı bırakın. Töreni bitirelim. Ayuş lütfen. Bugünlerde Malişka ile konuşma şeklinin, ona olan tavrının, her şeyin farkındayım. Şaka yapıyor olabilirsin ama bu çok aşağılayıcı. O yüzden yapma, yeter artık.
Ayuş, Malişka Rishi'nin müstakbel karısı. Yani senin müstakbel yengen, bunu unutma.
Onun neresi yenge?
Ayuş.
Gidelim, karışma.
Hadi.
Onu duydun mu? Ben bu ailenin müstakbel geliniyim. Bunu aklından çıkarmasan iyi edersin Lakshmi. Bu insanlar seni bekliyor. Senin buradan çekip gitmeni ve benim gelinleri olmamı.
Çünkü senin hakkındaki gerçeği bilmiyorlar.
Gerçek mi? Ne gerçeği? Ben sana gerçeği söyleyeyim. Gerçek şu ki ben Rishi'yi seviyorum. Hem de bütün kalbimle. Ama sen bu aile için uğursuzsun. Sen geldiğinden beri bütün aile sadece acı çekiyor. Rishi de diğerleri de senin yüzünden sıkıntı içinde.
Peki bunların sebebi kim? Henüz bir şey söylemiyorum Malişka. Ama her şeyi görebiliyorum ve düşünebiliyorum.
Konuşsana. Sessiz kalmamalısın Lakshmi. Bununla ne demek istediğini söyle.
Her şeyi biliyorum.
Ne biliyorsun?
Biliyorum işte. O sahte pederin senin suç ortağın olduğunu ve bana zarar vermek istediğinizi. Rishi'den ayrılmam için. Ama bak ne oldu Malişka. Rishi ile daha da yakınlaştık.
Nilam teyze! Teyze! Lakshmi'nin dediklerini duymalısın. Ona elektrik çarptığı için beni suçluyor. Bir de pederi. Buradan giden pederi suçluyor işte.
Bu ne cüret Lakshmi? Malişka'nın seni öldürmeye çalıştığını mı söylüyorsun? O kötü olay senin şanssızlığındı. Senin başına geldi. Bunun için nasıl kızımı suçlayabilirsin? Nilam ve diğerleri bir şey demiyor olabilir. Ama hepsi aynı şeyi düşünüyor. Dua töreninde böyle talihsiz bir olay yaşanmamalıydı. Bunun anlamını biliyor musun? Senin uğursuzluğun bu törende bile peşimizi bırakmadı. Anla artık.
Öyle mi? Sahi mi? O zaman ben de yengem kadar uğursuzum. Çünkü ben de Lakshmi yengemle aynı şeyi düşünüyorum. Bütün bunları yapan kişi Malişka. Şimdi bana ne söyleyeceksin?
Ayuş sen...
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Ne oluyor sana Ayuş? Nasıl bu kadar alçalırsın? Şu anda Oberoi ailesine hiç yakışmıyorsun. Bu arada hala zamanın var. Aklını kullanmaya başla artık. Son zamanlarda Lakshmi'nin etkisine fazla kapıldın. Ve sen Lakshmi, o pederi buraya benim kızım çağırmadı. İkincisi peder evden aradıkları için buradan gitti. Küçük torunu terastan düşmüş. Bu yüzden erken gitti.
Bir dakika. İzin ver, aklımı kullanacağım. Kullandım. Artık akıllandığıma göre benim de sana bir sorum olacak. O pederin torununun terastan düşmesi çok üzücü. Sen nasıl öğrendin?
Ayuş, bana bir mesaj gönderildi.
Anladım. O mesajı görebilir miyim?
Ayuş?
Görelim bakalım. Göster.
Bu ne şimdi? Sana yalan söylediğimi mi düşünüyorsun? Benden şüphe mi ediyorsun?
Hayır, asla senden şüphe etmiyorum. Sadece şüpheleri gidermek için göstermeni istiyorum. O peder tuhaf biriydi. Onu da aklamış oluruz. Mesajı gösterir misin? Hadi teyze lütfen. Hadi.
Ayuş, sana ne dediğimi duymadın mı? Kiran ya da Malişka asla bu kadar ucuz bir harekete kalkışmaz. Burada hiç kimse asla öyle bir şeye başvurmaz. Kim birini öldürmeye çalışır ki? Mümkün değil yani. Kes şunu artık, tamam mı?
Yenge, tabii ki. Elbette ben de bunu bitirmek istiyorum. Alt tarafı gelen mesajı gösterecek. Ondan sonra konuyu kapatmış olacağız. Ben de susacağım artık. Sadece bir kere. Yenge, lütfen. Mesaj.
Al. İşte.
Evet. Bir mesaj var. Ama bir saniye. Aklımı tekrar kullanmam lazım. Aklımı tekrar kullandığım zaman bir sorum daha oldu. Aklımı kullanınca hep böyle oluyor. O pederin torunu düşmüş ve sana mesaj atmış. Peki peder senin telefonunu nereden biliyor? Hani onu tanımıyordun. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Telefonunu nereden buldun? Onu tanımıyordun, değil mi?
Doğru.
Doğru.
Çünkü bugün onun numarasını almıştım. O buradayken almıştım. Arkadaşım da dua töreni yapacağı için. Bu yüzden pederle konuştum. Numarasını aldım, o da benim numaramı kaydetti. Arkadaşımın töreni için. O peder gerçek mi, sahte mi bilemem ki.
O sahteydi teyze. Hatta o bir suçlu. O bir suçluydu ve onun suçu ortağı da onun kadar suçlu. Yoksa su küpünde elektrik olmazdı. Bütün bunları ayarlayan oydu.
Ayuş, söyledim ya, onun sahte mi gerçek mi olduğunu bilmiyorum ben. Onu tanımıyorum.
Tanımıyor musun? Öyle mi? Peki
Ayuş! Sus! Bu kadarı yeter. Şimdi sana çok kızacağım. Neredesin? Kiminle konuşuyorsun? Bunu bir düşün. Kiran ve Malişka, onlar bizim çok saygı duyduğumuz değerli insanlar. Şimdiye kadar sustum çünkü seni de çok seviyorum.
yenge, ama bu...
Sus Ayuş! Onlar hakkında konuşmanı istemiyorum. Gerçek suçlunun kim olduğunu ve kimin ne yaptığını polis bulacak. Bu senin ya da benim görevim değil. Şimdi sessizce buraya gel ve töreni bitirelim. Gel.
Ayuş.
Kiran, Malişka, Ayuş, o daha çocuk. Yani ondan böyle davranıyor. Siz ona bakmayın, üzülmenizi istemem. Hadi töreni yapalım. Gelin.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Rishi, tören için otur.
Evet.
Buraya gel.
Benim bir ricam var. Bu töreni babam için yapıyoruz. Lütfen törene odaklanın ve kendinize hakim olun lütfen.
Evet, daha fazla sorun istemiyorum. Herkes oturup dua etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.